Merhaba, hoş geldiniz. Bugün birlikte pastane kurabiyesi yapacağız ama daha lezzetli ve daha sağlıklı olacak. Önce malzemelerimizi sayarak başlayalım. İçi için önce 2 yemek kaşığı sirkemiz var, 2 yemek kaşığı şekerimiz, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 250 gram margarin, 1 adet kabartma tozu, aldığı kadar da un. Hamuru için bunlar gerekli ve ben dereotlu yapacağım bugünkü kurabiyemi ama isterseniz dereotunu çıkarıp sade olarak da yapabilirsiniz. Burada da doğradığım, kuruttuğum dereotlarım var. Üzeri için de bir yumurtanın sarısı ve gene süslemek için de biraz susamım var. Şimdi tarifimizi yapmaya başlayalım. Şimdi 250 gram margarinimi kabımın içine aldım. Önce sıvılarla başlıyoruz. 2 yemek kaşığı sıvı yağımı ekliyorum. 2 yemek kaşığı sirkemi ekliyorum. Bunları iyice birbirine karıştıracağız. Zaten önceden beklettiğim için margarinim yeterince yumuşak. Şimdi burada aldığı kadar un dedim ama yaklaşık 3 su bardağı kadar yeterli oluyor. Ama gene aynı şeye geliyoruz. Unun markasına göre bu değişiklik gösteriyor. Şimdi benim margarinim zaten yeterince yumuşak olduğu için çok karıştırmama gerek kalmadı. Şöyle 2 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu. Şimdi burada azar azar ekleyeceğim. Şöyle 2 kepçe bir önden atalım bakalım. Bu yaklaşık 1,5 su bardağı falan oluyor benim ölçümle. Bu hani kulak memesi kıvamına gelene kadar denilen kıvamda olacak. En sonda dereotunu ekleyeceğiz. Sonra da şekil vermeye başlayacağız. Aslında hani sağlıklı diyoruz ya, yani margarin var içinde. Diyeceksiniz ki ne kadar sağlıklı. Şöyle sağlıklı. En azından ben margarinimin hangi marka olduğunu, nasıl bir koşulda yani ne olduğunu biliyorum. Ya da diğer koyduğum malzemelerin aynı şekilde. Yani çok daha burada ürünlerin birazcık daha sağlıklı olması öne çıkıyor.
Yani katkısız mı değil aslında. Margarinlerin hepsinde katkı var. Ama en azından koyduğum sirkeydi, şekerdi, undu. Bilmiyorum, bunların hepsi birer farklılık. Orada daha çok yapıldığı için beklemiş yumurta konabilir. Farklı bir şey olur. Tabii bu herkes bu şekilde yapıyor diye bir şey yok. Ama insanın kendi evde yaptığı gibi olmuyor dışarıdan aldığı. Hele ki şu dönemde hepimiz evde bir şeyler yapıyoruz. Bu da ufak ufak atıştırmalık ev halkı için güzel bir atıştırmalık oluyor yani. Gördüğünüz gibi toplanmaya başladı hamur. Şimdi bakın daha istiyor. Bu sefer daha az az koyalım. Ki ben dereotu koyacağım için birazcık daha kuru olabilir hamurum. Çünkü ne kadar kurutsam da biraz ıslak kalmış olabilir. Onun nemliliğiyle de yumuşayacaktır. Şöyle de yapabilirsiniz. Mesela bu hamuru yaptınız. İkiye ayırıp birazını dereotlu, birazını sade de yapabilirsiniz. Yani hamur malzemesi aynı. İçine koyacağınız şey size kalmış. Şimdi burada dereotumuzu ekleyelim. Gördüğünüz gibi dereotunu koyunca birazcık daha yapışkan oldu. O yüzden çok az daha un koyacağım. Şimdi artık hamurumu kaptan çıkartmak istiyorum. Şimdi kabımdan aldım. Şöyle bir örtüm vardı benim. İsterseniz tezgahınızın üstüne de yapabilirsiniz. Şöyle biraz daha birbirinin içine girsin diye. Bakın. Şimdi bir parça şöyle kestim. Ayırdım. Bunu açacağız, artık şekil vereceğiz. Kalanını da gene kabımın içine koydum. Şimdi şöyle açıyorum. Ne çok ince ne de çok kalın olacak. Çünkü kabartma tozu da var içinde. Biraz da şişeceğini düşünerek.
Şöyle bir incelikte, yani yarım santim falan diye düşünebiliriz. Şimdi burada ben şöyle bir aparatım var patates kesmek için. Bununla kenarları daha tırtıklı olsun diye şekil vereceğim. Önce şu kenarlarını temizliyorum. Sonra tekrar kullanacağız oraları. Bunu aslında çocuklarınıza da yapabilirsiniz. Onlar için de güzel bir aktivite olur. İstedikleri şekilleri çıkarırlar. Önce şöyle yapalım. Bu şekilde kurabiyelerimizi hazırlayacağız. Bunları hazırlarken fırınınızı açın. Alt üst ayarda 180 derecede ısınmaya başlasınlar. Ama kurabiyelerimiz biraz ince olduğu için yani hemen pişebilir. O yüzden takip edin. Yani bırakıp gitmeyin. Yaklaşık 20 dakikada falan pişiyor zaten. Çok da bereketli bir tarif. Yani çok çıkıyor. Aynı şekilde devam ediyoruz. Evet, şimdi ilk tepsimizi hazırladık. Şu kadar bir hamurum kaldı. Bunu da ikinci tepsi olarak hazırlayacağım. Dediğim gibi farklı şekiller verebilirsiniz. Kalpler çıkarabilirsiniz. Uzun çubuklar yapabilirsiniz. Yani burada nasıl istiyorsanız çocuğunuzla birlikte eğlenceli bir aktiviteye çevirebilirsiniz bu kurabiye yapımını. Şöyle yumurtam var. Sarısıyla akını ayırdım. Sarısını kullanacağım. Şöyle üzerlerine çok değil, böyle o yoğun yumurta tadı olmadan hafif hafif sürüyoruz. Çörek otu da kullanabilirsiniz ama şimdi dereotu zaten yoğun bir tat olduğu için bir de çörek otunun daha yoğunluğunu koymak istemedim üstüne. O yüzden susam koyacağım. Ama sade yaptığınızda çörek otuyla susamı karıştırıp ikisini de koyabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Bununla böyle halkalar yapabilirsiniz. O da güzel olabilir. Yani çeşitli şekillerle kendinizi daha eğlenceli hale getirebilirsiniz evde çocuklarınızla. Onların yaratıcılığını da kullanabilirsiniz.
Şöyle biraz üzerlerine. Ben kavrulmuş susam koyuyorum. Kavrulmamış olanı da ekleyebilirsiniz. Evde hangisi varsa. Yoksa da üzerlerini çatalla çizip öyle de bırakabilirsiniz. Yani üstüne bir şey illa koymak zorunda değilsiniz. Evde ne varsa onunla yapabilirsiniz. Isıttığımız fırınımıza atıyoruz kurabiyelerimizi. Dediğim gibi başından ayrılmayın, çok çabuk pişer. Yaklaşık 15-20 dakikada pişiyor benim fırınımda. Çıktığında biraz yumuşak olur ama soğuduğunda kıyır kıyır çok güzel kurabiyelerimiz olacak. Şimdi fırınımıza veriyoruz. Evet, şimdi kurabiyelerimiz piştiler. Şöyle çıkaralım. Gördüğünüz gibi şimdi biraz yumuşaklar ama durdukça daha güzel olacak. Şimdi ben buraya bir tur daha yaptım. Bunları da buraya alacağım. En son servisinde görüşmek üzere. Evet, kurabiyelerimizi servis tabağımıza aldık. Şimdiden yapan herkesin ellerine sağlık. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Tekrar farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.